Evet, piyasaların açılış gününden hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım. Evet, Bitcoin tarafında hafta kapanışı geldi. Küresel piyasada hafta açılışlarını gördük. Peki bu tablo üzerinde bu hafta neler görebiliriz? Bunları konuşacağız. Bitcoin tarafında aslına bakarsanız çok negatif bir alanda değilim. Geçtiğimiz hafta itibariyle, hatta ondan önceki hafta itibariyle pozitif alana geçiş yaptığımı söylemiştim sizlere. Bu alanda hatta bu kapanışla birlikte daha da pozitife geçtiğimi söyleyebilirim. Mor kutunun üzerinde bir kapanış gerçekleştirdik. Bizim için en kritik nokta olan 71.280 doların altındayız hala. Kapanış olarak da buranın altında bir kapanış geldi. Lakin dediğim gibi mor kutunun üzerine çıkarız bu hafta. Bir sonraki haftada arkadaşlar nereye atarız kendimizi? 71.280 doların üzerine atarız ve arkamıza bakmadan hızlı bir şekilde daha üst bant alanları konuşmaya başlarız. Yani şu anda aslında tabloya baktığımızda oldukça pozitif bir tablo olduğunu düşünüyorum ben. Yine burada konuşacağımız konulardan en önemlilerinden bir tanesi haftalık bazda şöyle bir dip oluşumu mevcut şu anda ve eğer biz bu dibin altında bir kapanış yapmazsak arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok diyeceğimiz güzel bir dip bu. Hemen dibin net şekilde bulunduğu seviyeyi de söylüyorum sizlere. 61.500 dolar arkadaşlar. 61.500 dolar altında bir hafta kapanışı gelmediği sürece bu alan çok risk alınabilir bir alan diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir konumda bulunuyoruz. Özellikle bir de 71.280 dolar üzerinde bir hafta kapanışı gerçekleştirirsek bu alanda şu dip kırılana kadar arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. Net şekilde gümbür gümbür ilerleyiş sürüyor diyebileceğiz ve bütün işlemlerimizi artık şurada oluşmuş net dibe göre gerçekleştireceğiz. Bunu söyleyebilirim. Yani burası gerçekten şuradaki gibi bir dipten bahsetmiyorum. Bakın burası hani böyle bir net dip görüntüsü olmasa da dip kabul edebileceğimiz çizgi grafiğinde dip duran bir alandı. Ama burada mum grafiğinde gayet net bir dip oluşumu var. Bundan sonraki süreçte net şekilde burayı takibe alacağız. Yani tablo pozitif, herhangi bir sıkıntı yok. Mor kutunun üzerine atmayı başardık ve güzel haberlerden biri de mor kutunun altına herhangi bir kapanış gelmedi. Yani açıkçası daha öncesinde defalarca dile getirmiş olduğum özellikle şu mor kutu bizim için gerçekten ne kadar değerli, ne kadar önemli olduğunu herkes görmüş oldu. Dediğim gibi bu mor kutunun altına sarkmadığımız sürece herhangi bir şekilde aklınızda acaba boğa trendi erken bitecek mi vesaire gibi bir düşüncenin olmaması gerektiğini görmüş olduk.
Evet, gelelim günlük kapanışlara. Günlük kapanışlar da mor kutunun üzerinde geliyor. Bu ayrıca güzel bir veri bizim için ve yine baktığımız zaman mor kutunun üst bandı bir direnç görevi gördü. Şimdi tekrardan bu üst bandı destek görevi görüyor. Yani bu alanda aslında kısa vadede, kısa orta vadede de bizim yön belirlememizi sağlayacak bir nokta burası. Tam olarak aslında şu dipten de baz alabiliriz burayı. Dipten baz alırsak 67.900 dolar takip edeceğiz arkadaşlar. 67.900 dolar altında bir gün kapanışı gelmediği sürece trend yönü net şekilde kısa vade, orta vadede ileri diyebiliriz. Ne zaman ki buranın altına sarkarız, 68.900 dolarların altına sarkarız. İşte o zaman tekrardan şey düşünebiliriz bu alanda. Pardon, tekrar söylüyorum. 67.900 arkadaşlar. Ne zaman ki 67.900 dolarların altına bir sarkma gelir, o zaman arkadaşlar deriz ki evet, bundan sonraki süreçte birazcık daha tedbirli olmamız gerekiyor. Bir düzeltme hareketi beklenilebilir. Ama şu an bulunduğumuz konum itibariyle yükselen dip tepeler oluşturan bir grafik mevcut. Peki yükselişte takip edeceğimiz günlük kapanış seviyesi neydi? 72.000 dolardı. 72.000 doları takip ediyor olacağız. 72.000 doların aşımıyla birlikte dediğim gibi 80.000 dolarların üzerine bir hareketlilik bekleyebiliriz. Ve bakın burada çok da önemli bir nokta var. Hemen şuraya çizelim hatta bunu. Hatta yatay çizgi mi atayım? Yok, yatay atmayayım ya. Komple kapatmasın. Bakın şurada güzel bir grafiğimiz var. Nedir bu grafik? Hemen şöyle bir de şey alalım. Kalem alalım. Şöyle bir fincan kulp arkadaşlar. Çok da güzel bir oluşum. Eğer 72.000 dolarların üzerine bir hareketlilik izlersek bu alanda net bir kırılımda görmüş olacağız burada. Ve bu fincan kulp hedefi bizim için nereyi veriyor dersek hemen ona da bakalım. Şöyle fincan kulp kırılımıyla birlikte 85.000 dolarlara kadar gelebilecek bir yükselişi hedefliyor diyebiliriz arkadaşlar. Yani burada dediğim gibi tablo oldukça pozitif ilerliyor. Özellikle 72.000 dolar üzerine atmayı başarabilirsek burada tadından yenmeyecek bir grafikle üst bant alanlara koşacağımızı düşünüyorum. Kısa vadeye geçelim. Kısa vadede neler bitiyor? Hemen ona bakalım. Kısa vadede yükselen dip tepeler devam ediyor. Özellikle yine dikkat çekmemiz gereken hususlardan bir tanesi yükselişlerdeki hacmin bir miktar daha fazla olması. Bu açık net söylüyorum. Benim için zaten ana umut verici sebeplerden bir tanesi olmuştu geçtiğimiz haftalarda. Yine şu anda yükselişteki hacmin bir miktar daha fazla olduğunu söylemek mümkün. Bundan dolayı ben hala pozitif alanda ilerlemeye devam ediyorum. Pozitif taraf benim nazarımda daha baskın oluyor diyebiliriz.
Ortalamaların üzerindeyiz. Yine burada pozitif bir veri bizim için ve burada net şekilde bir destek seviyesi verecek olursak böyle trend kaybı için 68.350 dolar olur arkadaşlar. Kısa vadede takip eden arkadaşlar bu bandı takip edebilir. Belki bir tık daha erken sinyal arayacak olursak nereyi takip edebiliriz arkadaşlar? Hani long short pozisyon takip ediyorsundur. 69.400 dolar bandı takip edilebilir. Destek alanı olacaktır. Bu alanda dediğim gibi long shortçuların takip edebileceği bir destek alanı, kendini güvenli alanda işlem yapmak isteyenler en azından buranın üzerindeyken işlemde kalmaları daha makul olacaktır. Evet, Bitcoin için durum bu. Tabi altcoin'ler burada birçoğunuzun merak ettiği konu. Altcoin tarafında destek seviyesi arkadaşlar kırıldı kırılacak diyeceğimiz bir noktada bir net şekilde kırılım gösteremedi burada. Hala üstünde seyretmeye devam ediyoruz trend hattının. Bu trend hattının altına kapanış gelmesiyle birlikte çok daha güzel hareketler izleyeceğimizi düşünüyorum altcoin'ler adına ve şu anda tam destekte duruyoruz. Bak 54 bandının altına sarktığımız anda burada altcoin'ler için şenlik başlamış olacak diye düşünüyorum. Ve yukarıda takip edeceğimiz direnç alanı ne olacak bu defa? 54.50. Bu bandın üzerinde de bir günlük kapanış yapmamamız gerek. Buranın üzerinde gelecek günlük kapanışlar bir yükselen tepe nihayetinde kabul etmemiz lazım. Tabi burada şuna da dikkat çekmek istiyorum. Hani burada diyelim ki bir yükselen tepe yaptık. Aslında bulunduğumuz alanı çok değiştirmeyecek. Yani burada Bitcoin'in yükselmesiyle devam etsek bile altcoin'leri ezmeyecektir. Bu trendi ileriki safhalarda kırmasını takip edeceğiz ve belki de bu defa 55.30 bandını kırdıktan sonra bir düşüş hareketleyeceğiz ve altcoin'lere hareketlilik öyle yansımış olacak. Yani bundan dolayı hani böyle ya işte üst band kırıldı, altcoin'ler çökecek diye düşünmeyin. Bu üst bandın kırılımı Bitcoin'deki sert hareketlilikle yaşanabilir. Ama dediğim gibi önümüzdeki süreçte bu trendin kırılımı bizim için altcoin'lerin şov yapması anlamına gelecek. Bitcoin'i konuştuk. Dow Jones tarafında ekstrem ciddi bir sıkıntı yok. Günlük anlamda aslında baktığımız zaman destek alanlara doğru bir gevşeme gelmesi hala mümkün duruyor. 38.500 bandının kaybı burada sıkıntı olacaktır. Bu alanda benim önemsediğim destek alanı 38.500 arkadaşlar. Burayı takip etmek lazım. Dolar endeksinde aynı konumdayız. Herhangi bir şekilde bir kırılım göremedik. Yalnız bugün itibariyle şu an bulunduğumuz konum riskli bir konum arkadaşlar. Şöyle bir miktar daha aşağı atmayı başarırsa dolar endeksinde de güzel bir düşüş hareketliği bizleri bekliyor diyebilirim. Hatta burada ana destek diyebileceğimiz, böyle güzel önemli bir destek diyebileceğimiz 104.20 bandının altına bir sarkma görebilirsek tadından yenmez, piyasalara oldukça şenlikli bir yükseliş yaşatabilir. Peki tam tersi ihtimalde nereyi konuşacağız arkadaşlar? 105 ve 105.50 bandı aralığı burada önemli direnç bölgesi. Bu direnç bölgelerinin üstü bizim için tehlikeli olacaktır. Ethereum tarafında Üst bant alanlara doğru ilerleyiş devam ediyor. Ethereum'da artık yeni ATH seviyesine doğru bir ilerleme beklemek gerekir. Nerenin kırılımıyla birlikte? Şu 4070'li bantların kırılımıyla birlikte. Altın tarafında baktığımız zaman ekstrem ciddi bir hareketlilik yok. Burada ana destek hattına gevşeme gelir mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Şu an için dediğim gibi altın tarafında ben hala pozitifim. Bu alanda ekstra bir negatif tarafa evrileceğimi de düşünmüyorum. Altın yükselişini genel itibariyle korumasını bekliyorum. Yukarıda 2423 bandı bir sonraki hedef alanına taşıyacaktır bizi. Alım için de destek noktası neresi olur dersek en kaçmayacak destek noktalarından bir tanesi burada 2250 dolar olacak benim için. Eğer gösterirse bu alan olur. Tabi garanti bir alım için belki şu hatta değerlendirilebilir. Bak 2300'lerin altına sarktığı anda burada alım başlanabilir. O da garantili bir alım için önemli. Hemen geliyorum doğalgaz tarafına. Doğalgazda bir gevşeme hareketliliği var. Dediğim gibi bu alanda bir tık daha gevşeme potansiyelimiz olsa da ben doğalgazda da artık pozitif trendin devam etmesi tarafında duruyorum. Bu alanda doğalgaz tarafı trendini bozmadan yükseliş trendini devam ettirecektir. Gümüş tarafında ekstrem bir sıkıntı yok. Hatta bugün ciddi bir yükseliş hareketliliği de göstermiş. Tam destek noktasına kadar gelip oradan toparlandığını söylemek mümkün. Bundan sonraki hedef alanı benim için söylemiştim. Şu 35-40'lı bantlar potansiyel hedef dahilinde devam ediyor. Şurada güzel bir dip oluşturmuşuz. 30 bandının altına, 29.50'nin altına bir sarkma gelmediği sürece de gümüş tarafında pozitifliğim devam edecek diyebilirim. Market cap'lerde ekstrem bir sıkıntı yok. Total 2'de güzel bir kırılım var. Biz Bitcoin dominansında da bir kırılım görürsek açıkçası böyle yükseliş hareketliliğini başlatabilecek bir kırılımı konuşabiliriz. Burada destek seviyesi de bakın çok önemli, kırmamamız gereken 1.12 bandı. 1.12 bandının altına kalışlar burada altcoin'lerde bir miktar kayıpları gösterebilir ama bu bandın kaybını dediğim gibi beklemiyorum diyebilirim. USDT dominansında hala dediğim gibi burada düşüş trendi onaylandıktan sonra 4.60 bandında net şekilde direnç görevini gördü. Ana kırılım burada gelmiş oldu. Tek kırılım Bitcoin dominansı. O kırılımda geldiği anda altcoin'lerde şov izleyeceğimizi düşünüyorum. Yani altcoin hareketli yakın. Dolar TL tarafında geri çekilme devam ediyor. Bakanın açıklamaları da biz tutuyoruz. Evet, tutmasak yükselecek. Tabi bu bilinen bir gerçeklik. Ama bundan sonraki süreçte tutmayı bırakırlar mı? Asıl mevzu bu. Yani ben açıkçası Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini artırmaya devam etmesini beklerim. Yani fiyatı 32 bandının altına sarkmamalarını Beklerim açıkçası. Dediğim gibi bu alanda en büyük alıcı Merkez Bankası olur keza. Eğer burada alımı bırakırlarsa düşer mi? Evet, yani mantıken düşündüğümüzde bu alanda alım bırakıldığı anda dolar tarafında bir gevşeme görülecek faizler bu kadar yüksekken. Ama dediğim gibi burada açıkçası ben hala 32 bantlarının altına bir hareketlilik geleceğini düşünmüyorum. Temel sebebi de dediğim gibi bu alanda Merkez Bankası'nın daha doldurmak istemesi. Yani Merkez Bankası bu alanda neden alım yapacak? Tabii ki faiz düşürmeye başlayacağı senaryoda bu alanda dolar yukarı bant alanlara ilerleyecek. Kasayı bundan önce doldurması Merkez Bankası'nın faydasına olacaktır arkadaşlar. Yani Merkez Bankası şu anda daha aşağılara bir dolar TL düşmesini istemeyecektir. Yani burada özellikle çok fazla Twitter'da şeyini gördüm. Paylaşımlarını 25 bantları falan çok konuşuluyor. Hatta 20'lere düşer mi? 20'ler zaten imkansız da 25 bandı da benim nazarımda imkansız. Yani bırakmazlar oraya. Yani ülke ekonomisi için çok düşmesi de şey iyi değil arkadaşlar. Yani olabildiğince stabil, sabit tutsunlar. Başka bir şeye gerek yok. Dediğim gibi burada 32'ye sabitleyebiliyorlarsa tadından yenmez. Hiçbir şekilde düşmesinde faydası olmayacaktır ülke ekonomisine. En azından ticaretle uğraşanlar burada sıkıntı yaşamazlar. Petrol tarafında direnç bölgede devam ediyor. Benim için hala negatif alandadır. BIST tarafında uyarı yaptığım bölgeden itibaren bir gevşeme trendi devam ediyor. Bundan sonraki süreçte ben dediğim gibi BIST tarafında bir alım gerçekleştireceksem net şekilde güzel bir tekrardan trend dönüşüm sinyali ararım. Yani burada trend dönüşüm sinyalinden kasıt hala yükseliş trendi devam ediyor aslında, baktığımız teknik açıdan devam ediyor ama burada artık hedef konuma ulaştık. Yani şu alanda bir hedef belirlemiştik. 9000'li bantlarda 11.200 bandıydı ve 11.100'e iğne şeklinde hareket geldi. Yani burada aslında bizim hedef tamamlandı diyebiliriz. Ve artık bu hareket itibariyle yeni bir hedef belirleyebilmemiz lazım. Yani baktığımız zaman 7000'lerden itibaren bak bu kırılımı yaptı. Şu bant alana yürüdük. Şimdi bu kırılımı yaptı. Bu bant alana yürüdük. Şimdi bir düzeltme hareketinden sonra burada belki bir kırılım takip edeceğiz. Veya burada bir akümüle süreci geçirecek yine ve yine şuradaki gibi şu tablonun aynısını göreceğiz. Yani hemen şunu şöyle alacağım. Bak. Şuraya koydum. Şu zikzak hareketi yapacak ve yine şuradaki kırılımla birlikte benzer bir şekilde hedef vereceğiz. Yani dediğim gibi bu alanda bir tık benim izleyeceğim alana geçti diyebiliriz BIST tarafı. Dolar grafiğine bakacak olursak tabii ki ay kapanışı da yaklaşıyor. Dolar grafiğinde ay kapanışı önemli diye konuştuk. 326 bandına burada da bir gevşeme var. Tabii dolar TL'deki yükselmeme, hatta bir tık geri çekilme burada BIST'in dolar tarafındaki duruşunu da etkiliyor. Şu anda dolar bazında TL'nin değer kazanmasından kaynaklı bir hareketlilik var. Tabii biz buna takılacağız, takılmayacağız. Eğer bu alanda pozitif bir kırılım gelirse bunu ayrıca değerlendireceğiz. Şimdi takip etmemiz gerek 320'li bantların, hatta 325-322 bandı bu alanın üzerinde ay kapanışı gerçekleştirirse eğer o zaman çok daha farklı şeyleri konuşacağız önümüzdeki 2 yıllık süreç için. Dediğim gibi BIST tarafında güzel bir sezona devam edeceğimizi düşünüyorum önümüzdeki yıllarda. Evet, onun dışında çok da ekstra eklenecek bir şey yok. Dediğim gibi altcoin'ler tarafında oldukça pozitifim. Bitcoin'den altcoin'e geçme vaktinin de geldiği görüşündeyim. Elimdeki son Bitcoin'leri de yakın zamanda arkadaşlar altcoin'e geçeceğim. Bilginiz olsun. Yani Bitcoin'den tamamen çıkıp komple altcoin'lere geçiş yapacağım döneme geldiğimizi söyleyebilirim. Zaten yarısına kadarını çıktım. Kalan yarıyı da yakın zamanda satacağımı düşünüyorum. Özellikle şöyle güzel bir kırılım altcoin tarafında, Bitcoin dominans tarafında, Bitcoin'in de 71.280 dolar üzerinde kapanışları benim aslında satış yapmam için yeterli olacaktır. Yani açıkçası altcoin tarafında Bitcoin'den daha karlı bir sürece girdiğimizi düşünüyorum. Yani şu zamana kadar hep söyledim, Bitcoin'in daha karlı devam edeceği bir süreci konuştuk hep. Bundan sonraki süreç için arkadaşlar altcoin'lerin daha karlı devam edeceği bir sürecin başlangıcı bence gelmiştir. Onun dışında dediğim gibi stratejimizde ekstra bir değişiklik yok. Altcoin'lerde herhangi bir satış yok. Tutmaya devam ediyoruz. Yeni altcoin'lerdeki eklemeleri geçtiğimiz videoda da bahsettim. Şu anda son Bitcoin'leri de satıp altcoin'lere geçişi konuşacağız. Tabi burada şunu da söyleyeyim. Geçtiğimiz gün bahsetmiş olduğum altcoin'lere taşıyacağım arkadaşlar yine. Yani ekstra yeni bir alım yapmayı da düşünmüyorum. Eksik kalanları, ucuz kalanları daha üst meblağlara taşırım. Veya ekside olanları, zararda olanları ortalama düşürmek bazında alırım. Ama onun dışında dediğim gibi yeni bir altcoin alımı şu an itibariyle düşünmüyorum. Zaten yine almayacağım dediğim halde sırf Bitcoin'deki parayı değerlendiriyorum diye, yani büyük bir meblağ sokuyorum diye 4-5 tane daha altcoin değerlendirmesi yaptım. Ama bundan sonrası için dediğim gibi Bitcoin'leri satacağım ve tamamen elimdeki sepete paylaştıracağım. Çok karda olanlara asla yatırım yapmıyorum, bilginiz olsun. Yani burada ARKM'dir, FET'tir, Ocean'dır, AGX'tir, işte aklınıza ne geliyorsa işte böyle 3x, 4x, 5x, 10x bunların hiçbirini arkadaşlar alım gerçekleştirmiyorum. Benim için hani alınabilir diyebileceğim maksimum yer 2x olur. Onun dışındakileri asla almam. Zaten onun da çok yok elimizde. O seçenekleri değerlendiririm. Artmamış olanları ondan sonra artık bir yıl boyunca bekleme evresine gireceğiz. Tabii makul bir yerde güzel bir düşüş fırsatı yakalarsak eğer elimizdekileri tamamen satıp sıfırdan bir sepet yapıp devam ederiz düşüşten sonra. Ama O tablo tabii gerçekleşirse diye bakacağımız tablo genel itibariyle şu aldıklarımızla artık önümüzde bir yıl boyunca takip edeceğimiz bir sezon var. Hatta belki bir yıl bile yok. Önümüzde artık 10-11 aylık bir süreç var. Şu 10-11 ayda ciddi anlamda güzel bir servet inşa edeceğimizi düşünüyorum. Evet, ekstra ekleyebileceğim bir şey yok. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.